Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere ikinci basit intro yapımını göstereceğiz. Bildiğiniz gibi bir After Effects'te basit intro yapımı serisi başlattık ve bu videomuzda ikinci kısmına geçtik. Yani ikinci bir intro yapımını göstereceğiz. Bu işi tabi After Effects'te yapacağız. Dediğimiz gibi basit bir intro, güzel görseller. Yani intro yaptığımız zaman şöyle bir şey oluyor. Videonun altında da projeye indirebileceğiniz bir link verdik ama projeyi kendinizin sıfırdan yapmanızı istiyoruz. Yani kendiniz yapın. Çünkü birçok şey öğreneceksiniz yani bu introyu yaparak. Şimdi bakalım bu intromuz nasıl yapılıyor. Evet, videonun altındaki açıklamadaki linkten bu paketi indirebilirsiniz. Basit Intro 2 paketi. Bu paketin içerisinde hani projemizde kullanacağımız efektler var. Bir adet ışık efektimiz var burada. Şöyle bir ışık geçiyor böyle güzelce. Ve parçacık efektimiz var. Böyle partiküller güzel bir şekilde parlaya parlaya döne döne geliyor. Bir adet logomuz var. Siber Kurs'un logosu ve bir background'ımız var. Arka planımız var. Bu tabii ki bu efektler isteğinize göre değiştirilebilir. İstediğiniz efekti, istediğiniz background'ı kullanabilirsiniz. Logoyu da istediğiniz gibi değişebilirsiniz. Bu projenin içerisine şu an yapacağımız intronun After Effects projesini de koyacağız. Yani yapamayanlar için bu proje kullanılabilir. Yani projeye çift tıklayıp açtığınız zaman sadece logo kısmını değiştirip kullanabileceksiniz. Şimdi hemen başlayalım. Tabii ki de yani adımları izleyerek kendinizin yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani kendi kendinize yapın çünkü çok kolay yani hemen yapabileceğiz. Göreceksiniz ve birçok şey öğrenmiş olacaksınız. Evet, After Effects'imiz açıldı. Şimdi ne yapacağız? Her projede olduğu gibi bu projede de Composition diyoruz, New Composition diyoruz ve kendimize göre bir proje oluşturuyoruz. Biz 1920'ye 1080 ölçülerinde bir proje oluşturuyoruz. 23.976 kare 30 saniye uzunluğunda demiş. Biz bunu 10 yapalım. Yani 30 saniye şu an fazla.
Background color'ımız siyah ve OK dedik. Eğer bu şekilde şeffaf görünüyorsa Toggle Transparency Grid'e basarak bunu siyah olarak değiştirebilirsiniz. Şimdi hemen dosyalarımızı çağıralım. Project bölümüne geldik. Boşluğa çift tıkladık ve açıldı sayfamız. Buradaki tüm dosyalarımızı alalım. Tabii ki buradaki After Effects projesi olacak indirdiğiniz dosyada bunu almayın. Open dedik. Şimdi ilk olarak background'ımızı atalım. Arka planımızı buraya attık. Laps diye oturdu. Çünkü zaten 1920'ye 1081 arka plan kullandık. Eğer kendi kullandığınız arka plan daha farklı boyutlardaysa şuradaki noktalardan tutup onun boyutunu düzenleyebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle logomuzun hareketini yapalım. Logomuzun hareketini yaptıktan sonra efektlerimizi ekleyeceğiz. Şimdi geldik şuradaki aracımıza. Eğer buraya uzun basarsanız buradaki şekilleri görebilirsiniz. Biz burada dikdörtgen aracını kullanacağız. Dikdörtgen aracımızı seçtik ve şöyle bir boşluğa tıkladık. Yani hiçbir layer seçili olmasın. Eğer layer seçili olursa maskeleme yapacak. Biz maskeleme yapmak istemiyoruz. Sadece şekil oluşturmak istiyoruz. Burada fill bölümü var. Eğer stroke bölümünde renk varsa bunu stroke'a tıklayıp şunu yani hiç olarak seçmeniz gerekiyor. Fill bölümüne gelip bir renk belirleyin. Şimdi burada bir kareler olacak. Bu karelerin rengini ne olarak kullanmak istiyorsunuz? Tabii bunu seçtikten sonra daha sonra da değişebilirsiniz. Biz bu renk, böyle bordo tarzı bir renk seçiyoruz. Şimdi şöyle bir dikdörtgen çizelim. Şu boyutlarda bir şey olsun. Çizdik değil mi? Ortalamayı daha iyi görebilmek için şuradaki aracımızı açabiliriz. Şu ikona tıklayın ve Title Action Safe'i seçin. O zaman burada hani render aldıktan sonra görünmeyecek referans çizgilerimiz var. Burada ortalama yapabilmemiz için. Burada bu arada şeyi göstereyim. Bunu diyelim burada yaptık. Rengini nasıl değiştireceğiz? Burada shape'in altındaki buraya gelip fill 1 bölümüne gelip buradaki color'ı değiştirdiğiniz zaman rengi değişecektir. Biz iptal ediyoruz. Şimdi geldik. Şu aracımızı seçiyoruz ve bunu şuraya, yani ortası şu, biz ortanın soluna dayıyoruz. Şurası şu şekilde hizalı. Şimdi biz bunu çoğaltmak istiyoruz. Shape Layer 1'in üzerine tıklayıp Ctrl D yapın. Yani çoğalttık. Bakın iki tane aynı layer'dan yaptı. Ve bunu böyle tutup çektiğimiz zaman böyle ayrılacaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar yaklaşıyoruz. Bunu da sağ kısmına bu şekilde dayıyoruz. Tam böyle hizalı, yan yana bitişik iki tane dikdörtgenimiz var. Şöyle isterseniz şuradan yakınlaştıralım.
Şuradan şurası bir saniye. Biz böyle bir 10 karelik bir işlem yapmak istiyoruz. Şimdi Shape Layer 1'e geliyoruz ve Scale'e açmak için S'ye basıyoruz. Ve Scale'in keyframe'ine tıklıyoruz. 10. kareye geldik. Shape 1'in Scale'ine tıkladık. Şimdi bu Shape 2'yi bir görünürlüğünü kapatalım. Görünmesin. Şuradaki zincir işareti var, değil mi? Bu zincir bunun oranını sağlıyor. Geri aldık. Biz bu oran olmasını istiyoruz. Bu zinciri kaldırıyoruz. Şuradaki sağdaki %100 bölümüne gelip şöyle baktığımız zaman bakın aşağı yukarı oynuyor. Tekrar geri aldık. Biz şimdi burası %100 iken ikisi de 0. karemize geliyoruz. Yani videonun en başına. Şunu ne yapıyoruz? 0 yapıyoruz. Sağdaki %100'ü 0 yaptık. O zaman ne oldu? Bakın kayboldu. Şöyle ilerlettiğimiz zaman şu şekilde çıktığını görüyoruz. Şimdi aynı işlemi diğer shape'e de yapmak istiyoruz. Videonun en başına geldik. Bu scale'in üzerine tıklayıp Ctrl C ile kopyalıyoruz. Shape 2'nin üzerine gelip Ctrl V ile yapıştırıyoruz. Aynı işlem ona da uygulanmış oldu. Şimdi şöyle açalım bunların ikisini de scale'ini. S'ye bastık tekrardan. Şunları böyle seçip yumuşatmak istiyoruz. Buradan gelip en alttan Easy Ease'e geldiğimiz zaman hareketlerini yumuşatmış olduk. Şöyle bir ara render alarak izleyelim. Öncelikle render almadan önce bu çalışma alanımızı kısaltalım. Tüm projenin renderını almasın. Sıfıra bastık. Klavyemizin sağındaki sıfıra bastık. Evet, şöyle bir hareket oluyor. Şimdi biz buna biraz daha şekil katmak için önce 1'in sonra 2'nin açılmasını istiyoruz. Şöyle, o yüzden bunu birkaç kare ileri aldık. Shape Layer 2'yi. Tekrar render alalım. Artık böyle açılıyor. Daha biraz daha şey. Şimdi tabi buradaki hareketler biraz böyle katı geliyor. Yani motion blur eksik. Motion blur yapmak istiyoruz. O yüzden eğer burada görünmüyorsa toggle switch'e tıklayın. Şuradaki ikon var. Bu ikonun ikisini de böyle doldurun. Ardından motion blur ön izlemesini açın buradan. Şimdi bakalım. Şimdi hareketler biraz daha güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Bunlar böyle açıldı. Sağdaki sağa, soldaki sola gidecek. Tekrardan küçülecek. O zaman ne yapıyoruz? Açıldı.
Birazcık dursun, birkaç kare. Şuraya geldik. Aynı anda gidecekler. İkisini de seçip kontrolle ikisini de seçip position'ını açıyoruz. P'ye basıyoruz yani. İkisini de keyframe'ini açtık. Zaten seçiliyken birinin keyframe'ini açtığınız zaman ikisi de açılıyor. Buna direkt easy ease verelim. Sağ tıkladık. En alta geldik. Easy ease seçtik. Ve kaç karede gitmesini istiyorsak o kadar kare ileri gidiyoruz. Şöyle birinci saniyeye yaklaştık. Ve position'larını hareketlendiriyoruz. Soldaki değeri hareket ettireceğiz. Yani soldaki değer sağ sol düzlem üzerinde, yani yatay düzlem üzerinde hareket ettiriyor. O yüzden Shape Layer 2'nin position'ının soldaki değerini sağa doğru ittireceğiz. Çünkü o sağa doğru gidecek. 990'la şöyle ileri gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kaç değer gittik? Şöyle 1300 olsun. 990, yani 1300 990 oldu mu ne oluyor? 310 mu oluyor? Evet, 310 değer gitmiş olduk. Aynı şeyi alttakine de yapacağız. Bu sola doğru gideceği için 310 değeri bundan düşeceğiz. Yani ne olacak? 650 mi oluyor? 650. Aynı koordinat şeklinde, aynı derecede ikisi de açıldı. Şöyle bakalım diye böyle açılıyor. Şöyle bir ara renderımızı alalım. Sıfıra bastık. Evet, böyle bir şekil. Bunun içerisinden logomuz çıkacak. Şimdi logoyu tabii koymadan önce bunların bir de kayboluşunu yapalım. Şöyle açıldılar ve şurada kaybolmaya başlasınlar. Tekrar ikisini seçip scale'ini açıyoruz. Yani S'ye basıyoruz. Ve ikisine de bir keyframe bırakıyoruz. Şöyle olduğu şeklinde bir keyframe bıraktık. Şöyle yine birkaç kare gidiyoruz. Kaç karede kapanmasını istiyorsak ve şuradaki sağdaki değerlerini sıfır yapıyoruz. Zaten birini yapınca diğeri de oldu. Ama bir yanlışlık oldu. Geri aldık. Hemen bunun da zincirini iptal etmemiz gerekiyor. Bunu da sıfır yaptık. Bunu da sıfır yaptık. Şöyle hemen bir ara render alalım. Eğer yine Shape Layer 2'nin biraz daha geç kapanmasını istiyorsanız şuradaki iki tane keyframe seçip birazcık daha ileri alın.
Evet, bu şekilde oldu. Hızını nasıl ayarlayacaksınız? Şunları yakınlaştırırsanız daha hızlı olur. Uzaklaştırırsanız daha yavaş olur. Şöyle biz bırakıyoruz. Böyle bir bakalım tekrardan. Şöyle bir şey oldu. Şimdi biz buradan şu içinden logomuzun çıkmasını istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bir tane daha bir kompozisyon oluşturalım. New Composition dedik. Bunun adını logo koyalım. Logo koyduk. Aynı özelliklerde açtık 1920'ye 1080. Açtık logomuzu. Ve bunun içerisine ne yapıyoruz? Logomuzu yerleştiriyoruz. SK logo var burada. SK logoyu tutup buraya sürükledik, bıraktık. Şöyle bir boyutu var. Biz ne yapıyoruz? Tekrar comp 1'e geliyoruz. Bu comp 1'in de adını değişelim. Buradaki comp 1'in üzerine Enter'la tıklayıp proje diyorum. Karışmasın diye. Şimdi projemize geri döndük ve logomuzu atacağız. Yani logo kompozisyonumuzu. Logo kompozisyonumuzu getiriyoruz. Burada background'un üzerine atıyoruz. Yani shape'lerin altına, background'un üzerine. Böyle arada bir yerde kaldı. Şimdi logomuz tabi büyük gelebilir ya da küçük gelebilir. Bunun boyutlarını ayarlayabiliriz. Şurada logo seçiliyken şuradan da küçültebiliriz. Shift'e basılı tutarak tabii ki oranlı küçülmesi için. Ya da burada üzerine gelip S'ye tıklayıp burada scale'den boyutunu değiştirebiliriz. Buradan değiştirmek daha kolay. Böyle bir boyut yaptık buna. %64 oranında bir boyut yaptık. Şimdi bunların arasından içinden çıkmasını istiyoruz. Yani şurada falan görünecek. Biraz daha küçültelim logomuzu. Hani o çubukların şeyine değmesin. Şöyle bir şey içerisinden çıkmasını istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Geldik bu çubukların ikisini de böyle yan yana sabit bir şekilde durduğu kısma ve FX bölümüne geliyoruz. Buraya linear yazıyoruz. Yani linear. Linear wipe. Linear wipe. Bunu aldık. Ne yapıyoruz? Logomuzun üzerine bırakıyoruz. Ve ardından bir adet daha bırakıyoruz. Linear wipe var burada ve Linear Wipe 2 var. Şimdi bu efektlerden bir tanesini sol tarafa açmak için, bir tanesini sağ tarafa açmak için kullanacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle birincisine geliyoruz ve buradaki %0 kısmını arttırıyoruz.
Arttırıyoruz ve şu tam ortada kaybolacak şekilde arttırdık. Ve ikinci kısma geliyoruz ve burada artı 90 derece var. Bunu eksi 90 derece yapıyoruz. Başına eksi koyuyoruz. Yani tam tersine dönüyor. Bunu da aynı şekilde şöyle getiriyoruz. Arttırıyoruz. Yani bunu 50 yapıyoruz kısaca. Bunu 50, bunu da 50 yaptık. Şöyle hatta shape'leri kaldırırsak logonun kaybolduğunu göreceğiz. Şimdi bu burada duruyor değil mi? Çubuklarımız. Çubuklar nerede başlıyor hareket etmeye? Şöyle position'dan görelim. İkisini de seçelim. P'ye basalım. Position'ı burada. Position'a geldik. İlk keyframe'e, yani aynı anda başlaması için. Şöyle logomuzu seçtik, değil mi? Hemen yine efektlerimiz çıktı. Bu sağdan soldan kırpma efektimiz. Ve ikisinin de şuradaki keyframe'ine tıklıyoruz. Bu %50'lerin keyframe'ine tıklıyoruz. Şöyle ileri gidiyoruz. Hareketin bittiği yere, çubukların hareketinin ve ikisini de 0 yapıyoruz. Şöyle bakalım. Bakıyoruz biraz şey olmuş. Çünkü bunlara easy ease vermiştik keyframe'lerine. Bunların da keyframe'lerine easy ease vereceğiz. Logo kısmına geliyoruz. Effects bölümüne geldik. Buradaki iki linear wipe'ın yerine geliyoruz ve keyframe'lerini seçip sağ tıklayıp easy ease diyoruz. Şöyle bakıyoruz. Yine varsa başka bir şey daha uygulayacağız. Biraz daha hızlı olmuş. Onu ne yapıyoruz? İkisini de yavaşlatıyoruz. Yani çubuklardan biraz daha geç açılsın. Evet, şimdi oldu. Tabii ki de böyle biraz makasla kesilmiş gibi oldu. O zaman ne yapıyoruz? Feather'la hayatımızı kurtarıyoruz. Feather değerlerini arttırıyoruz. Mesela bakın şöyle yumuşattık. Çok da yapmayalım. Şöyle 25 yapalım. Düz hesap olsun. Bunu da aynı şekilde 25 yaptık. Şöyle bakıyoruz tekrardan. Ve evet. Ara render alalım. Şöyle bakalım. Evet. İstediğimiz gibi oldu. Şimdi arkamızı süsleyeceğiz. Yani bu arka böyle sade kalıyor. O zaman ne yapıyoruz? Project bölümüne geliyoruz ve buradaki parçacık move'u atıyoruz. Tam da nereye? Background'un üzerine. Yani her şeyin altı background'un üzeri. Tabii bu siyah şeklinde geliyor. Şöyle çok karıştı. Siyah şeklinde geliyor. Biz bunu nasıl siyahını silip sadece partiküllerin kalmasını sağlayacağız? Eğer görünmüyorsa burada toggle switch'e tıklıyoruz ve burada normal yazan şeyi ne yapıyoruz? Add yapıyoruz. Add yaptıktan sonra bakın siyah kısmı kayboldu. Sadece partiküller kaldı. Şimdi bu böyle güzel oldu yani. Şey oldu. Ama biz tam böyle logo açıldığı zaman görünmeye başlasın istiyoruz. Şuralara geldik. Opacity'yi açacağız. Parçacık move'umuz seçiliyken T'ye basıyoruz. Opacity'nin keyframe'ini açıyoruz. Tam bu konumdayken. Şöyle ileri gidiyoruz. Ve bir keyframe daha bırakıyoruz. İlk keyframe'e gelelim. Yani şuradaki oka tıklarsak ilk keyframe'e geri döner. Bunu 0 yapıyoruz. Şöyle render alalım. Bakıyoruz. Ve evet. Şöyle bir şey deneyelim. Bu logo buradan açılıyor ya. Partiküllerde küçülüp büyüsün. Yani küçükken büyüsün. O zaman ne yapıyoruz? Şu okuna tıklayalım. Böyle açalım hepsini. Scale'e gelelim. Scale'i 0 yapalım. Şurada ki opacity'nin %100 olduğu keyframe'e de gelelim. Ve bunu tekrar 100 yapalım. Buna da motion blur efekti verelim. Toggle switch'e tıklayıp buradaki hizasındaki şeyi tıklıyoruz. Yani şurada en başta bulunan şeye tıkladık. Evet. Şimdi bir ara render alalım. Bakın ne güzel göründü, değil mi? Bu partikülleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bir de ışık ekleyeceğiz buna. Şöyle birazcık çalışma alanımızı uzatalım. Işık eklemek istiyoruz. Işığımız şurada, ışık move. Bunu alıyoruz ve bunu bu sefer en üste atıyoruz. Çünkü ışık zaten hani silik bir şey olacak. En üste atmamız daha iyi olur görünmesi için. Bu 720p bir görüntü. Biz bunu büyüteceğiz. Hani çok bir görüntü kaybı olmaz zaten. Efekt uygulayacağız üzerine. Şöyle tam ekran yaptık. Tabi bu da siyah fonlu. Bunu da aynı şekilde ne yapıyoruz? Toggle switch'e tıklayıp buradan modunu add yapıyoruz. Add yaptık. Şöyle bir bakalım. Işık böyle güzel oluyor, değil mi? Tabii ki ışık yine logomuz ortaya çıktığı zaman olacak.
Şuralarda falan başlasın. Tabi bir anda tak diye görünmesin. O zaman ne yapıyoruz? Yine T'ye basıyoruz. Opacity'yi açıyoruz. Keyframe bırakıyoruz. 0 yaptık. Nerede görünecek? O kadar kare ilerleyelim ve tekrar 100 yapalım. Bunu böyle istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Şöyle bir ara render alalım. Tekrardan sıfıra basarak izleyelim. Evet. Böyle bir şey oldu. Şöyle uzatalım, 10 saniyeye kadar getirelim çalışma alanımızı. Şöyle bakalım, gözden geçirelim. Işık geliyor ve kayboluyor. Işığın hareketi şurada bitiyor. Daha fazla durmasın çünkü burada donuk ışık kareleri var. Opacity'ye geliyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Şurada bir keyframe veriyoruz değer değiştirmeden ve şurada 0 yapıyoruz. Bakıyoruz, partiküllerimiz zaten 10 saniyeden uzun ya da tam 10 saniye, evet tam 10 saniye partiküllerimizin uzunluğu, o böyle devam ediyor. Ama biz yine şu 8. saniyeye gelip böyle 1-2 saniyede bunun kaybolmasını sağlayalım. Tekrar opacity'sine gelip keyframe bırakıyoruz. İleri gidip böyle 9. saniyelere gelip %0 diyoruz. Şöyle ara render alalım. İster 0 ister şuradaki RAM preview butonuna basarak ara render alabilirsiniz. Aldık ara render'ımızı. Şu an efektleri böyle kontrol ediyor, aklına kaydediyor, RAM'e işliyor bunu. Şimdi bize izletecek. Evet. Hoş bir intro oldu ama bir hareketimiz eksik. Ne yapalım? Logo böyle sabit kalmasın. Birazcık bize doğru gelsin. Açıldı. Açıldıktan sonra yani şu andan itibaren bize doğru gelsin logomuz. O zaman ne yapıyoruz? Logoya geliyoruz. Değil mi? Logonun scale'ini açacağız. S'ye bastık. Tekrar basalım. Scale açıldı. Scale'ine keyframe bırakıyoruz. Bir adet ve videonun böyle sonlarına doğru geliyoruz. Tamam, en sonuna geldik. Ya da en son demeyelim, 9. saniyesine geldik ve birazcık yakınlaştırıyoruz. Bu %59 ya. Bunu böyle en fazla %65 yani 5-6, %5-6 derece arttıralım. Ve bunlara tabi easy ease verelim. İki keyframe'i de seçiyoruz bu şekilde. Sağ tıklayıp alta gelip easy ease diyoruz. Şimdi ara render alalım ve göreceğiz ki logo böyle bize doğru gelecek. Bakın, render alırken bile zaten bu hareketi görebiliyoruz. Evet. Bu şekilde bize doğru geliyor. Çok küçük bir hareket ama sabit kalmasından iyidir.
Şimdi işlemimiz bu kadar. Yani buradaki her şeyi değiştirebilirsiniz. Fonu değiştirirseniz bütün teması zaten değişecektir. Çubukların, shape'lerin renklerini değiştirebilirsiniz. Şimdi bu projeyi eğer indirdiyseniz nasıl kendinize göre kullanabileceğinizi anlatayım size isterseniz. Birçok yöntemi var ama en kolay yöntemi şu. Buradaki logo kompozisyonuna gelip buraya ne koyarsanız, yani bunun içine isterseniz yazı yazın, isterseniz logo koyun, isterseniz fotoğraf koyun. Burada proje kısmında görünen şey bu şey o olacaktır. İşte bu kadar basit. Yani indirdiğiniz projeyi bu şekilde kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ama tavsiyem tabii ki de sıfırdan yapmanızdır. Şimdi bunun render'ını alacağız. Nasıl alacağız? Çalışma alanımız sonuna kadar açık. Composition diyoruz. Tabii ki de projemiz seçiliyken, logo seçiliyken yaparsanız logonun render'ını alır. Proje seçiliyken Composition diyoruz. Add to render queue diyoruz. Lossless bölümüne output modülde lossless'a tıklıyoruz ve formatı H264 yapıyoruz. Yani bizim tercihimiz bu. Başka bir şey tercih ederseniz onu seçebilirsiniz. Eğer projenizde ses kullanmışsanız audio output'u seçebilirsiniz. Biz kullanmadık. Eğer ses eklersek de ben mesela Premiere'de eklemeyi tercih ediyorum. Eğer ses varsa After Effects projenizde audio output'u işaretleyin. OK deyin. Buradan output bölümündeki proje yazısına tıkladığınız zaman nereye kaydetmek istediğinizi soran bir pencere açılıyor. Oradan ismini ve kaydedeceğiniz yeri seçip buradaki render tuşuna bastığınız zaman intronuz kaydolacak. İşte işlemimiz bu kadar. Çok basit işlem. Bakmayın uzun sürede anlattığıma çünkü her ayrıntısını anlattım. Bu kadar kolay şekilde yapabilirsiniz. Evet, aklınıza takılan şeyler varsa Siber Grup'tan veya aşağıdaki yorum bölümünden bize sorabilirsiniz veya şu anda çıkan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenip YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sürekli yeni videolar paylaşıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.